Benim bildiğim kadarıyla ben size göstereyim tüp bebek nasıl yapılıyor. Basic, çok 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 basic bir biyoloji bilgisiyle anlatacağım bu arada. <laughs> Çok daha iyisini bilen, hayır böyle değil diyen varsa chatten belirsin. Bu bir hücre. Tamam mı? Buna geliyorlar. Evet. Bu hücre. Yumurta yani. İnsan yumurtası. <laughs> Yumurta hücresi. Tamam mı? Bu da bir sperm olsun. Sperm yamuk oldu. Dur olmadı. Bir tane de sperm yapacağım. Bu olmadı. Elimle çizeyim. Manuel. Bu da bir sperm. Tamam mı? Niye sperm böyle ya? Sperm böyle bir şey değil. Şöyle başı olsun bir tane. Şöyle kuyruğu olsun. Ha. Bu da sperm, tamam mı? Şimdi tüp bebek tam olarak şu oluyor. Sperm buraya geliyor ama giremiyor. Girmekte sıkıntıları var. Ulaşamıyor. Tamam mı? <laughs> Problemler yaşıyor. O yüzden şimdi alıyorlar bunu bir tüpün içine. Tüp de yani böyle tüp derken bayağı tüp değil. İncecik bir şey yani. Mikroskobik bir şey. Bunu şöyle şöyle pıt. Mikroskobik düşünün bunları hep. Böyle tüpün içine alıyorlar, tamam mı? Böyle, eminim böyle bir şey değil bu arada bu. Sonra geliyorlar. Aynı iğne yapar gibi. İğne yapar gibi bu spermi buranın içine vuruyorlar. Sonra bu iğne, bu tüp buradan çıkıp gidiyor. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Hücre kendini yeniliyor. Elimizde döllenmiş bir yumurta var. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani burada bir klonlama yok. Burada bir herhangi bir şey yok yani. Burada sadece bunu buradan alıp dışarıdayken yumurta hücresinin içine yerleştiriyorlar. Tüp markası ne? Aygaz. Aygaz kullanıyorlar. Aygaz olarak şey yapıyorlar. Aygaz olarak yerleştiriyorlar. Ya ben ne anlatıyorum? Ben kime ne anlatıyorum? Aygaz yerleştiriyor.
Aynen. Tüp geçit gibi bir şey. <laughs> Ya arkadaşlar o tüp bebek zaten normal nasıl diyeyim, normal yollarla olan bebek olmuyorsa çocuğun ve çocuk istiyorsan niye bebek istersin onu da bilmiyorum. Bir insan niye çocuk ister tam anlamış değilim. Uygulanan bir teknik çok yaygın yani artık neredeyse herkes uyguluyor. <laughs> Fen dersinden kaçıp gelenler şu anda üzgün, seri üzgün. Bu neymiş?